Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode of the Guru Daily. Right now, the market is super panicked.
Şu anda piyasada inanılmaz bir panik söz konusu.
We have U S D C destabilized, now reaching reached eighty-eight cents to the dollar.
U S D C pegi bozuldu. Şu anda U S D C sıfır nokta seksen sekiz dolar.
Circle U S D C, the reason this destabilization of the U S D C peg is because um, the banks that have been going down in America on Friday, we had one of the biggest bank losses and contagions in the world, sixty-five billion banks.
U S D C peginin bozulmasının ana sebebi Amerika'daki bankaların batması. Dün dünyanın en büyük bankalarından bir tanesi battı. Gerçekten çılgınca.
One of the biggest banks in the world went down.
Öte yandan U S D C'nin rezervlerinin yaklaşık yüzde yirmi beşi o bankadaydı ve şu anda bu para çekilemiyor.
And this and Circle U S D C had about twenty-five percent of their um, U S D C reserves inside that bank, which now they can't withdraw.
Toplam otuz altı milyar doların yaklaşık üç milyar doları o bankadaydı.
So that's the reason there's about three billion dollars in the bank out of thirty-six billion.
Tam olarak yüzde on etmiyor belki, fakat U S D C'nin bu kadar düşmesindeki ana sebep bu.
So it's not actually ten percent. But this is the reason that U S D C has been dropping and destabilizing.
An itibariyle bu durum piyasada inanılmaz bir panik yaratıyor.
And this is causing massive panic in the market.
Ancak Bitcoin ve Ethereum bu habere rağmen yükseliyor.
Now, what's interesting is Ethereum and Bitcoin actually going up on this news.
Şimdi şöyle bir şey var ki çoğu kişi Bitcoin'in neden ortaya çıktığını unutuyor.
But remember, this all started because we went from crypto, which was all about decentralization, stable, uh, you owning and being custodian of your own money, about getting away from the fiat warmongering U S um, world banking monopoly system.
Bitcoin merkeziyetsiz olarak tasarlanmış bir para birimi. Kripto kendi paramızın sahibi olduğumuz ve kendi paramızdan sorumlu olduğumuz merkeziyetsiz bir sistem ve geleneksel banka sistemine tamamen karşı bir sistem.
Crypto was designed, was released in two thousand nine after the global financial crisis, on this for exactly this reason, to break away from the traditional financial world that is a big Ponzi controlled, not real money, your U S dollars dropping over time, they print infinite amounts of it, no supply, no cap supply.
Bitcoin iki bin sekizdeki ekonomik krizden sonra geleneksel banka sistemini yıkma amacıyla ortaya çıkmıştı. Bitcoin aslında doların kontrol edilebildiği, çılgınlar gibi para basılabildiği ve sınırsız arzın yaratılabildiği bu sisteme karşı bir sistem.
And that this is now what we're seeing.
Fakat insanlar bunu biraz unutmuştu.
Everyone just forgot about that. They started going into crypto because they wanted to make lots of money, because they heard on the media, but didn't take the crypto master course and actually understand why Bitcoin is the first real human money, the first money created by humans that's real.
İnsanlar medyada kriptoyu duymaya başladılar ve para kazanma amacıyla kriptoya girmeye başladılar. Fakat Kripto Master Kurs'ta da bahsettiğim gibi Bitcoin aslında ilk gerçek para birimi.
It's immutable.
Peki neden?
It cannot be changed by anything.
Çünkü blockchain değiştirilemez.
Nobody, no government, no corporation, no one can change the Bitcoin blockchain.
Blockchain herhangi bir hükümet ya da şirket tarafından değiştirilemez.
It's, it's decentralized.
Tamamen merkeziyetsiz bir sistem.
No one owns it. No one, it can't be created.
Bitcoin kimsenin değil.
The supply is limited.
Kimse Bitcoin arzını artıramaz.
No one can create unlimited supply.
Kimse Bitcoin'de sınırsız bir arz oluşturamaz.
They can't change the supply. twenty-one million Bitcoin, that's it.
Toplamda yirmi bir milyon Bitcoin var.
Actually, sixteen million after the ones that have already been lost.
Bunların beş milyonu kayboldu ve on altı milyon Bitcoin kaldı.
People forgot about what the reason crypto was, what the whole purpose of Bitcoin and crypto was.
Hepsi bu. Kimse bu arzı yükseltemez. Maalesef çoğu kişi bunları unutmuştu ve şimdi bankaların batmasıyla beraber tekrardan hatırlıyor.
And now they're remembering with these bank failures. Now, what happened from this? U S D C, if it destabilizes, if it continues to break the pegs and doesn't recover the peg, this would be very bad.
Şimdi U S D C'ye gelirsek, eğer U S D C pegi düzelmezse durum gerçekten çok kötü olur, fakat ben düzeleceğini düşünüyorum.
I think it will recover the peg, most likely. When the banks open on Monday, U S D C, Circle is one big company.
Pazartesi günü bankalar açılacak ve Circle gerçekten büyük bir şirket.
They won't let this um, come break apart, I, in my opinion, because it's the U S version of stablecoins so they will protect it.
Ben buna izin vereceklerini zannetmiyorum. Sonuçta doların stablecoin'inden bahsediyoruz. Ben koruyacaklarını düşünüyorum.
But if a bigger bank contagion comes, we could see a drop, massive drop in the stocks and crypto markets.
Öte yandan bankaların iflasları devam ederse bu piyasaları çok kötü etkileyebilir.
And I think we will see that on Monday with the banking collapse. It'll be like the two thousand eight financial crisis um, situation, which, which is very bad, bad after two thousand twenty-two financial, the world's biggest financial collapse happened in two thousand twenty-two, two times bigger than the two thousand eight financial crash.
Hatta iki bin sekizdeki ekonomik krizin bir benzerini görebiliriz ki iki bin yirmi ikideki ekonomik krizden sonra bu gerçekten çok kötü olur. iki bin yirmi ikideki ekonomik kriz iki bin sekizdekinden yaklaşık iki kat daha kötüydü ve yine böyle bir şey olursa gerçekten çok kötü olur.
So what we're seeing here right now is very unpleasant. What would I do? I have a Around, I have uh, a few hundred thousand in U S D C.
Şu anda eşi benzeri görülmemiş bir şey söz konusu. Peki ben ne yapacağım?
I would split up, I would, if I to convert it right now, I will lose about ten percent on the new peg.
Şu anda elimde birkaç yüz bin dolar U S D C var ve şu anda U S D T'ye dönüştürürsem yaklaşık yüzde on kaybedeceğim.
I think U S D C will stabilize, but it would be better to take that risk if you most of your money is in U S D C, and if it goes down, then you're completely screwed.
Fakat U S D C'nin batma ihtimaline karşın bu riski almak belki de mantıklı. Çünkü U S D C batarsa U S D C'deki bütün paramı kaybetmiş olacağım.
So it would be better to convert some of it into U S D T, because that's the only stable coin that's not getting hit right now.
Bu yüzden birazını şu anda sağlam gözüken tek stable coin'e yani U S D T'ye dönüştürmeyi planlıyorum.
The U S government took out P U S D a few weeks ago, and then they pushed everyone into U S D C, and then this banking collapse happened for U S D C to fail.
Bu arada Amerikan hükümeti birkaç hafta önce B U S'ta saldırmıştı ve herkesin B U S'tan U S D C'ye geçmesini sağladı.
And this is what happens when you, in America, when you vote politicians into power that don't understand crypto, don't understand Bitcoin and technology, and make these stupid laws and rules.
Ve şu anda U S D C'ye olanları görüyoruz. İşte Amerika'daki politikacılar Bitcoin'den ve teknolojiden anlamıyorlar ve saçma sapan kanunlar çıkartıyorlar.
Um, all of this is because of the S E C and the Fed.
Bunların hepsi Fed'in ve S E C'in suçu.
Um, Jerome Powell increasing interest rates, not caring about the destruction on the market that it's causing, and, uh, and the S E C, um, Gary Gensler making all these rules and suing all these crypto companies, trying suing Binance, suing P U S D, making everyone go from P U S D into U S D C one month ago.
Hepsi. Jerome Powell piyasalara olacak yıkımı umursamadan faiz artırmaya devam ediyor. Gary Gensler saçma sapan bir şekilde kripto şirketlerine dava açıyor. Birkaç hafta önce B U S'ta dava açarak herkesin B U S'tan U S D C'ye geçmesini sağladılar ve şimdi ne oldu?
So remember, it's your guys' responsibility to vote smart politicians.
İşte Amerika'daki vatandaşların burada akıllı bir şekilde oy kullanması gerekiyor.
Make sure you actually vote. Go to the voting polls, vote smart politicians, vote the right people into power, and we won't keep getting these crazy, stupid um, uh, occurrences in the market, because we'll be voting in smart people.
Akıllı politikacılara oy kullanması gerekiyor. Yetki akıllı insanlarda olsun ki böyle saçma sapan olaylar bir kere daha tekrarlanmasın. En basitinden örnek vermek gerekirse biz M C R T'de sürekli yetkin ve yetenekli kişileri işe alıyoruz.
Just like, for example, M C R T Magicraft, the company, I, we only hire really talented people. If you hire some non-performers into the company, they'll down the entire company, for example.
Çünkü eğer yetenekli kişileri işe almazsak bütün şirketi aşağı çekerler.
Now, what am I doing?
Şimdi piyasaya dönersek F X S'te büyük bir düşüş var.
Um, right now, I'm buying, I actually want to buy more F X S as it pulls back, because F X S getting hit really hard because of this whole stable coin, U S D C.
Çünkü rezervlerinin çoğunluğu U S D C'deymiş. Fakat bu kadar düşmüşken ekleme yapmaya devam etmek istiyorum.
They've got a lot of uh, reserves in U S D C, but it pulls back massively. I want to add more to F X S.
Yaklaşık yedi dolar seviyesinde bir alım emrim vardı ve bu seviyede on beş bin dolarlık F X S almış oldum.
Right now, I have about maybe fifteen thousand I bought yesterday, activated.
Ve bunun yanı sıra elimde yüz bin dolarlık F X S vardı.
Um, I have around a hundred thousand dollars in F X S, but down quite a bit, but I will add more, but be prepared that if this banking system collapse happens on Monday, even worse, we could get a full-blown financial crisis again, another black swan event.
Tabii ki bu bayağı düşmüş hali. Fakat Silikon Vadisi'nin batması piyasaları çok daha kötü etkileyebilir. Başka bir ekonomik krizi tetikleyebilir. Başka bir Black Swan bile olabilir.
Luckily for you, if you follow my videos, I sold all of my positions in cryptos and stocks one month ago.
Bu yüzden bu duruma karşı kendimi hazırlamak istiyorum.
I had some trails with it.
Neyse ki yaklaşık bir ay önce kriptoda ve borsada çoğu şeyi satmıştım.
I have F X. Right now, I just have F X S, and I had that big Bitcoin trade that I lost, and I have some Bitcoin.
Şu anda elimde sadece F X S, Bitcoin ve M C R T var ve çok büyük bir Bitcoin trade'i kaybettim.
Uh, what I will do is after, as the as these meltdowns occur, I will buy more in the market.
Fakat genel manasıyla nakitteyim ve piyasada erime devam ederse dip seviyelerinde tekrardan alım yapmaya devam edeceğim.
I would be very, I would be more in U S D T and B U S D than U S D C right now. I would be in Bitcoin more than the stable coins at the moment in case this stable coin contagion goes further.
Öte yandan bence şu anda Bitcoin'e geçmek stable coin'lerden çok daha güvenli. Yani U S D C'deki paramı U S D C'nin tamamen batması ihtimaline karşın yüzde onluk kaybı kabul ederek U S D T'ye ve Bitcoin'e taşımayı planlıyorum.
If you're in U S D C, if it's all your money, I would split it and make put some into U S D T and take that ten percent loss just in case U S D C fully destabilizes, and um, some Bitcoin.
Tabii ki de bu benim fikrim.
That's what I would be doing.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Now, what I'm doing is not financial advice.
Ben sadece kripto piyasasındaki deneyimlerimden bahsediyorum.
This is my experience in the crypto markets. I came into crypto markets in two thousand twelve.
iki bin on iki yılından bu yana piyasada olan biri olarak şunu söyleyebilirim ki aslında bu bir açıdan iyi bir şey.
And this is also a good thing in a way, because now everyone is realizing that the old fiat system and all these bankers and politicians, Created this warmongering U S dollar fiat, um, war, war machine system and what system of fake money.
Çünkü insanlar bu banka sisteminin ne kadar saçma olduğunu anlamaya başladılar. İnsanlar fiat para birimlerinin sahte para olduğunu anlamaya başladılar ve belki de şu şekilde düşünmeye başlayacaklar.
Now they realize, oh, maybe getting that crypto was created to go against and to protect us from, getting them to regulate it isn't such a smart idea, right?
Hmm, belki de kripto bizi bu sistemden kurtarmak için ortaya çıktı.
Hit the subscribe button, seventy thousand people, smash that thumbs up button.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
If you have lost a lot of money in this market, learn. Don't give up, don't cry, don't make the situation worse.
Piyasada para kaybedenler için şunu söyleyebilirim ki pes etmemek gerekiyor, hatalardan ders çıkartmak gerekiyor ve gelecekte daha iyi kararlar almak gerekiyor.
Worrying about it isn't going to change anything. Make action, do what you can, learn from your mistakes, and make better decisions in the future. Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going into technicals, then I'm gonna speak to this whole contagion that's occurring.
Evet, kötü gelişmeler piyasayı çok kötü etkilemiş durumda fakat buna rağmen Bitcoin ve Ethereum o kadar da kötü gözükmüyor fakat altcoin'lerde inanılmaz bir düşüş var.
We're in the technicals for Bitcoin. Bitcoin slightly up on this. Um, M C R T down three percent, Doge one percent, Gala four percent, the market cake two percent, market getting hit pretty hard, Uniswap down four percent, F X S down eight point nine percent.
Dogecoin yüzde bir düştü, A D A yüzde dört düştü, F X S yüzde sekiz nokta dokuz düştü. Altcoin'lerde inanılmaz bir düşüş var.
Um, the market, everything is in the red. The market just got obliterated by um, this, this banking contagion caused by the Fed and the S E C, by Jerome Powell and Gary Gensler.
Gerçekten çılgınca, piyasa kıpkırmızı. Jerome Powell ve Gary Gensler'ın neden olduğu bu banka iflasları maalesef piyasaları çok kötü etkiliyor ve tabii ki bir kişi daha var.
They caused all this. Also, another person was, um, Elizabeth Warren, who actually caused the bank run um, in the first place, which is interesting.
Elizabeth Warren. Aslında banka yılmasını esas başlatan kişi o. Evet, şimdi Bitcoin'e bakarsak Bitcoin'de Elliott dalgaları görmüş olduğunuz gibi tamamlanmıştı.
This was this was the Bitcoin movement, and you can see here I actually miscalculated. It was already one, two, three, four, fifth Elliott wave, and then A, B, C correction.
beş dalga bu şekilde tamamlandı ve A B C düzeltmesi başladı. Şu anda A B C düzeltmesi de tamamlanmış gibi gözüküyor fakat bu gelişmelerle beraber daha büyük bir düşüş olabilir.
So we actually finished the correction, but with this banking contagion and this U S D C destabilization, Bitcoin is holding actually really well.
Aslında Bitcoin bu sabah yirmi bin altı yüze kadar yükselmişti ve U S D C olayıyla beraber yirmi bin altı yüzden on dokuz bin yedi yüze kadar düştü ve şu anda yirmi bin dolar seviyelerinde.
We had just a big dump now from around twenty thousand six hundred all the way down to nineteen thousand seven hundred, then a big bounce back to twenty-one thousand. R S I is extremely oversold on the four hourly, extremely oversold on the on the daily, extremely oversold on the weekly, still midway now back onto the median.
Öte yandan R S I günlükte, saatlikte ve dört saatlikte aşırı satım bölgesinde, haftalıkta ve saatlikte ise tam ortada.
Um, on the hourly, it's midway.
Ve dün bahsetmiş olduğum trade muhteşem bir şekilde aktifleşti ve şu anda hafiften de olsa kârda.
Our Bitcoin long from yesterday played out really nice. Um, we're still massively in the profits, but at the peak, it did really good trade.
Aslında bu sabah bin dolar civarında kârı geçmişti fakat geri çekilmeyle beraber bu kâr biraz düştü.
Made per Bitcoin like around seven, eight hundred or a thousand dollars per Bitcoin. We're on a major support right now.
Öte yandan Bitcoin'deki en kuvvetli destek seviyesi on sekiz bin yüz seksen bir dolar seviyesi ve bence bu kötü haberlerle beraber Bitcoin'in on sekiz bine düşme ihtimali yüksek.
The biggest support is at eighteen thousand one hundred eighty-one. That's where I will add a lot more. And if this big contagion keeps going, and I think it will, we will be seeing this eighteen thousand. So that's where I'm going to add more.
Bu seviyede büyük bir long açmayı planlıyorum ve hatta ve hatta Bitcoin'in on altı bin dört yüze düşme ihtimali bile var ki oraya düşmesi halinde spotta çok büyük alımlar yapacağım.
eighteen thousand, sixteen thousand one hundred. This is where I'll open a massive long at this sixteen thousand. I will open a huge long here. This is where I will be starting to buy. On these green lines, I'm buying spot.
Dolar maliyet ortalamasını düşürerek sağdaki üç yeşil destekte yani on dokuz bin altı yüz elli dört, on sekiz bin yüz seksen bir ve on altı bin dört yüz seviyelerinde spotta çok büyük alımlar yapmayı planlıyorum.
That's the main thing. All these green supports down here, you can see here, um, nineteen thousand, eighteen thousand, sixteen thousand four hundred. These are points to buy spot. The Crypto Guru bot on the daily has fired a sell about three days ago after that big drop.
Öte yandan Crypto Guru Bot günlükte maalesef sat sinyalini gösteriyor.
You can see here it fired a buy at eighteen, at six, uh, here at seventeen thousand all the way to twenty-five thousand, and it just fired a sell, which is not such a good, that's a bit scary.
Büyük düşüşten önce sat sinyalini göstermişti ve on yedi bin dolar seviyesinde satın al sinyalini göstermişti ve Bitcoin yirmi beş bine kadar yükselmişti.
But we are oversold four hourly, but I would be very careful opening big longs here.
Yani Crypto Guru Bot'un sat sinyalini göstermesi biraz korkutucu ve bence şu anda büyük longlar açmak için gerçekten uygun bir zaman değil ve çok dikkatli olmak gerekiyor.
This banking, banking contagion can be brutal. So eighteen thousand is the place that I would go long on Bitcoin.
If you haven't gone long yet, I would go long on Bitcoin.
Ancak on sekiz bin dolar seviyesine düşmesi halinde küçük bir long açmayı planlıyorum.
This is where I would pick up a lot of spot. Um, but we've got to be careful. It depends how this banking contagion plays out.
Fakat tabii ki şu anda çok dikkatli olmak gerekiyor.
If it gets worse and the U S banks keep closing, and it, it can be a massive contagion.
Bankaların iflasıyla beraber şu anda durum gerçekten çok kötü gözüküyor ve piyasalarda çok büyük düşüşler olabilir.
And I would go long to this resistance. This is the big area of resistance, twenty thousand six hundred. This is the long I would take on Bitcoin, four point nine six risk to reward ratio trade.
Ancak bu şekilde küçük bir long açacağım. Tabii ki stop loss çok yakında ve kar alma ise yirmi bin beş yüz doksandaki dirençte.
Let's go out further. I'll turn off the
Bu arada Kripto Guru Bot'u ve M A Cross'u hemen kapatayım.
moving average and Crypto Guru Bot.
Evet, hareketli ortalamayı da kapattım.
That's where I would go long on Bitcoin from eighteen thousand.
Evet, işte kısa vadedeki küçük trade'im bu şekilde olacak.
Where I would buy a lot of spot on Bitcoin is at sixteen thousand four hundred and forty.
on sekiz bin yüz otuz üçte trade'i açacağım. Stop loss on yedi bin altı yüz yirmi dokuz, kar alma ise yirmi bin beş yüz doksan ve Bitcoin on altı bine kadar düşerse spotta çok büyük alımlar yapacağım.
So that's where I'm going to add a, that's where I'm going to add a, add alert.
Bu yüzden buraya bir alarm kurdum.
So I'd go long from here, sixteen thousand, eighteen thousand.
Ve işte kısa vadeli trade'im bu şekilde.
This is the long that I would take on the hourly.
Evet, şimdi biraz daha yakından bakmak istiyorum.
It looks like we most likely will pull down here because of this.
Evet, saatlikte de buraya kadar bir çekilme olabilir gibi gözüküyor ve piyasada çok büyük bir panik var.
It's just a lot of panic in the market. But if you stable coins go down, a lot of people will move their money into Bitcoin, but it will be a brutal thing if that occurs.
Stable coin'lere şu anda güven yok. Bu yüzden çoğu kişi parasını Bitcoin'e taşıyacaktır ve Bitcoin bu duruma bir tepki verebilir.
This is where I go long on Bitcoin, opening at eighteen thousand one hundred fifty-eight, stop loss seventeen thousand six hundred forty-nine, and take profit at twenty thousand five hundred.
Evet, stop loss on yedi bin altı yüz kırk dokuz, trade'in açılacağı yer on sekiz bin yüz seksen bir ve kar alma ise yirmi bin beş yüz doksan seviyesi.
That's the trade that I would take on Bitcoin. And you can see here that most likely it is gonna come down to this eighteen thousand support line.
Evet, işte Bitcoin'deki kısa vadeli trade'im bu şekilde olacak.
We have a lot of support. That's the major area of support.
on sekiz bin seviyesi çok kuvvetli destek olduğu için özellikle bu seviyede long açmayı planlıyorum.
We have a strong one here though at twenty thousand. That's why we're holding here. nineteen thousand six hundred.
Yoksa bence long açmak şu anda gerçekten tehlikeli.
You can see here that this is still quite a strong support.
Ve burası görmüş olduğunuz gibi çok kuvvetli destek.
But right now there is just so much F U D in the markets. If you want to trade Bitcoin, under the video in the description and pinned comment down below, you can go down below, sign up to Bybit.
Evet, işte trade'im bu şekilde ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
That's where I'm using to trade.
Full bonusun değeri otuz bin dolar.
You get thirty thousand dollars in bonuses for limited time only. You can also get M C R T on there.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve M C R T de artık Bybit'te.
You can trade, spot, Bitcoin, et cetera. And this is the information. I'm gonna show you some news. So, um, Cramer has done it again.
Evet, şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum.
With Bitcoin below twenty thousand, convert all your crypto holdings to U S D C immediately to protect your capital at Bitcoin price dumps.
Jim Cramer yine yaptı yapacağını. Evet, dün atmış olduğu tweet on Mart iki bin yirmi üçte atmış olduğu tweet'e bir bakın.
U S D C is the safest stablecoin, period. And Cramer does it again, March tenth.
Bitcoin yirmi bin doların aşağısında.
Yesterday, he tweeted this. Can you imagine? And then U S D C, um, the, the, then inverse Cramer has done it again.
Bitcoin dump'ının devam etme ihtimaline karşın paranızı korumak için paranızı U S D C'ye taşıyın.
<laughs> And then U S D C stable, the stabilized cap said, Bitcoin was re- literally invest, invented for the exact moment in time.
U S D C en güvenli stablecoin. Evet, işte Jim Cramer'ın dün attığı tweet bu şekildeydi.
Right now, maximize.
Gerçekten trajikomik.
Stop arguing over stakes and volcano bonds and do what you're meant to do.
Bu tweet'i ise gerçekten çok beğendim.
Promote the actual use case of Bitcoin.
Bitcoin tam olarak bunun için ortaya çıktı.
Exactly correct.
Bu tip zamanlar için ortaya çıktı demiş.
Bitcoin is the first time humans have had actual real money.
Gerçekten çok doğru.
Before that, it was just controlled by governments, kings.
Videonun başında Bitcoin'in ilk gerçek para birimi olduğundan bahsetmiştim.
U S D T was the stable coin after all, and U S D T is the only one that's actually holding on.
Öte yandan U S D T şu anda tek güvenli stablecoin gibi gözüküyor.
Um, Uniswap has a very strong support at four point one dollars.
Öte yandan Uniswap'taki en kuvvetli destek seviyesi ise dört nokta bir dolar.
They will be buying a lot of Uniswap there. Um, is U S D C going to repeg?
Ve şimdi buraya gelirsek sizce U S D C pegi düzelecek mi diye sordum.
I asked one hour ago to one dollar. fifty-nine percent of people said yes, it will repeg.
yüzde kırk biri hayır işi bitti dedi.
forty-one percent said no, it's finished.
yüzde elli dokuzu ise düzelecek dedi.
Remember when the S E C protected us by shutting down B U S D one month ago, and then B U S D um, is the only stable, is, and then U S D C, B U S D are the ones that stayed.
Bakalım neler olacak. S E C'in boost'u kapatarak bizi korumaya çalıştığını hatırlıyor musunuz demiş. Zaten diyecek söz yok yani buna. Kripto scam. Paranızı bankada tutun.
Elon Musk nine hours ago, crypto is a scam, keep money in banks.
Bankalar scam, paranızı kriptoda tutun.
Banks are a scam, keep money in crypto. You might be able to decide which one.
Evet, Elon Musk bunu yaklaşık dokuz saat önce paylaşmış.
Crazy Days that are happening.
Evet, şimdi devam edersek, eğer stablecoin'ler güvenli değilse peki ne güvenli?
If stables aren't safe, then what is? Hmm, if only there was a decentralized bearer asset holding zero counterparty risk, and you could trustlessly buy them on-chain.
Keşke karşı taraf riskinin sıfır olduğu merkeziyetsiz bir varlık olsaydı demiş.
There is simply not enough trust. What he's talking about is Bitcoin.
Burada bahsettiği şey aslında Bitcoin.
Um, and this, it's just what's happening right, right now is unprecedented in the market.
Evet, şimdi devam edelim. Gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir şey görüyoruz.
We've got U S D D destabilized, not just repegging. Um, we've got breaking concern.
Circle U S D C'nin kırk milyar dolarlık rezervlerinin üç nokta üç milyar dolarının batan, iflas eden Silikon Vadisi Bankası'nda olduğunu doğruladı.
Circle confirms three point three billion of the forty billion U S D C reserves are collapsed in Silicon Valley Bank. This is the second biggest bank in America that went down.
Evet, bundan videonun başında bahsetmiştim.
This is a Magicraft um, image, M C R T, which is the game is just building like crazy.
Gerçekten berbat bir durum. Gerçekten eşi benzeri görülmeyen bir durum söz konusu.
And in my opinion, don't panic right now.
Fakat panik yapmamak gerekiyor, sakin olmak gerekiyor.
Um, do your best, learn from your mistakes. No point worrying about what's already happened.
Şimdi Bybit'e geldik ve Bybit'teki Bitcoin longum şu anda üç yüz on beş dolar kârda.
Better to learn. My Bitcoin long is up three hundred fifteen dollars, up a thousand dollars this morning before this U S D C destabilized, but up three hundred fifteen dollars.
Bu sabah bin dolar kâra ulaşmıştım. Öte yandan Bybit hesabında şu anda yüz doksan dokuz bin dolar var.
Um, in here, I've got one hundred ninety-nine thousand nine hundred eighty dollars in this account.
Elimde üç nokta sekiz Bitcoin, elli dört bin dolar U S D T, on bir milyon M C R T var ve on beş bin dolarlık F X S var.
I've got three point eight Bitcoin, eighteen thousand U S D C, U S D T, and eleven million M C R T. I've also the F T F X S trade opened after a pullback last night.
Yaklaşık yedi dolar seviyesinde on beş bin dolarlık F X S alım emrim vardı ve dün gece aktifleşti ve şu anda elimde on beş bin dolara yakın F X S de var.
It activated at seven dollars something, or six dollars fifty or seven dollars, which is around fifteen thousand of F X S. This account back to two hundred thousand, um, which is interesting.
Evet, önümüzdeki günlerde olayları çok yakından takip etmek gerekiyor.
Now it is, we need to keep monitoring this. Let's check out uh, M C R T right now is down around ten point four percent today.
Bu arada M C R T de bu haberlerle beraber yüzde ona yakın düştü.
Massive drop after this, this contagion is happening.
Gerçekten çok büyük bir düşüş.
Um, volume is up twenty-seven percent, hundred twenty thousand in D E X volume.
Gerçekten piyasa şu anda çok kötü etkileniyor. Şu anki hacmi dört yüz altmış dokuz bin dolara kadar düştü.
U S D C, let's check, is down now eight point nine percent, sitting ten percent under its U S D T peg, its U S dollar peg.
Ve şimdi bir de U S D C'ye bakalım. Evet, U S D C görmüş olduğunuz gibi şu anda sıfır nokta doksan birde.
It dropped to a low of eighty-eight cents to the dollar, which is unbelievable.
Peg'i tamamen kaybetmiş durumda.
If it goes down, this will be a much bigger problem.
Gerçekten inanılmaz.
So we've got to closely monitor.
Bakalım U S D C peg'i tekrardan düzelecek mi?
I'll keep you updated. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button.
Önümüzdeki günler çok kritik bahsettiğim gibi.
Let me know in the comment section down below, what are you doing?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda siz de lütfen düşüncelerinizi belirtin.
Are you moving into U S D T? Are you moving to Bitcoin? Are you keep keeping your U S D C?
Elinizde U S D C varsa şu anda U S D T'ye mi geçiyorsunuz yoksa Bitcoin'e mi geçiyorsunuz?
Everyone comment down below. One, so we can push the algorithm. Two, so everyone can learn from each other.
Fikir paylaşımı gerçekten çok önemli.
And don't forget, join us in the free Telegram group. We have a free Telegram group where you can all learn from each other.
Öte yandan bahsettiğim gibi Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
The link is in the description. There's around seven thousand five hundred of you um, chatting in that in that Telegram.
Yaklaşık sekiz bin kişi her gün kripto hakkında konuşuyor ve tabii ki bu olaylar hakkında da konuşuyor.
seven thousand five hundred free Telegram alerts in the link in the description, pin comment.
Telegram grubuna bu linke tıklayarak katılabilirsiniz.
Go down below, join it, and um, you can discuss and talk with each other twenty-four seven.
Evet, son durum bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum.
Thank you for watching, everyone.
Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
That's my thoughts on the market. I don't think U S D C will fully destabilize.
Ben U S D C'nin tamamen batacağını düşünmüyorum.
I think it will recover the peg on Monday when the banks open, but we need to watch out for this bank contagion and how bad it's going to get.
Pazartesi günü bankaların açılmasıyla beraber düzeleceğini düşünüyorum.
And remember, learn about why Bitcoin was created.
Pazartesi günü gerçekten çok kritik.
It was created, it's the first real money.
Ve bence bankaların bu şekilde iflas etmesi Bitcoin'in ilk gerçek para birimi olduğunu daha net bir şekilde ortaya çıkartıyor.
It was created because of the financial collapse in two thousand eight. That's why Satoshi and, and, and in my opinion, the N S A created, but that's the reason they created, to move everyone into this cryptocurrency world.
Bitcoin zaten iki bin sekiz krizinden sonra banka sistemine karşı bir şekilde ortaya çıktı.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.